18. soruyla devam edelim. Hastalık geni içeren hücre, hastalık geni engelleyen gen hücreye ne yapıyor? Aktarılıyor. Eklenen gen hastalıklı genin çalışmasını engeller ve hücre sağlığına kavuşur. Diyor ki hangisi verilen kavramlarla ifade edilir diyor. Şimdi ben ilk buraya baktığımızda arkadaşlar ne göreceğim? Tedavi görüyorum değil mi? Genin tedavi etmeye çalışıyorum ben. O zaman bir ne diyorum? Gen tedavisidir diyorum. Gen aktarımı olmuyor. Ona bakalım neden olmuyor? Şimdi benim aktarılmak istenen bir genim olması gerekiyor ki gen aktarımı olsun değil mi? Bakteriye ben o geni aktarıyorum ve aktardıktan sonra ne yapıyor? Genin ürettiği ve kontrol ettiği ürünleri artık o bakteriler üretiyor mu? Evet üretiyor. Ben ne yaptım? Gen aktarımı yapmış oldum. İkincide ne olacak? Gen aktarımı olacak. Zaten klonlamayla herhangi bir alakası yok. Denizli gitti. Bursa ve Ceyhan'da şıkları da gitti. Geriye kaldı üçüncü şık. Büyük meyve veren domatesleri seçiyorum. Daha sonra büyük meyve veren domates bitkileri üretiliyor. Yani ne yapıyorum ben? Yapay seçilim yapmış oluyorum. Cevabımız da Adana şıkkı oluyor arkadaşlar. Gelelim 19. soru basit makine sorusu. Yani cevabımız Adana'dır. Gelelim 20. sorumuza. Şimdi burada bize diyor ki bir tane ne vermiş? Sıvı basıncını vermiş arkadaşlar. U borusu kalınlıkları aynı olan iki borunun tabanlarının birleştirilmesiyle oluşan bir bileşik kaptır. U borusunda her iki kolun tabanlarındaki sıvı basınçları eşittir demiş. Sıvı basınçları eşit olduğuna göre derinlikleri nedir? Aynıdır arkadaşlar. Sonra bir deney yapılmak isteniyor. U borusunda bulunan K sıvısı üzerine farklı cins bir sıvı, bir L sıvısı dökülüyor demiş. Ve sıvıların birbirine karışmadığı görülüyor ve L sıvısının tamamı döküldükten sonra denge konumu gözlemleniyor. Deney sonucundaki kollardaki denge konumları hangisi gibi olamaz demiş arkadaşlar. Buraya baktığımızda ikisi de eşit bir şekilde kesinlikle olamaz. Cevabımız Denizli olacaktır. Ceyhan, Bursa ve Adana şıkkındaki gibi konumları olabilecektir.